Hadi onu aştık diyelim ki. O zaman dahi o sevginin gerektirdiği şey nefsi dahi, yani Allah da nefisleri düşünüyor. Nefsi dahi güzelliğe yönlendirip onun dahi yolun sonunda dediğiniz yılkı atı gibi güzel bir yerde salınıp güzel şeyler yaşaması ne istiyor gönül. Ama onun da bir kendine şey yapması lazım. Yani onun da buna dahil olup boyun eğmeyi veya da isyankar olup olmamayı bir gayretle ortaya koyması lazım, ispat etmesi lazım kendine. Çünkü ona da bir cüz nispetinde özgür irade verilmiş. O özgür iradenin gereğini yerine getirmesi lazım diye düşünüyorum.
O zaman nefsle uğraşırken herhalde nefsi de çok fazla hırpalamamak gerekiyor. Yani çünkü nasıl ki karşındaki insanın nefsiyle oynamayacaksın, izzet nefsiyle oynamayacaksın, onu kırmayacaksın.
Evet.
Yaratıldı çünkü. O zaman sen de yaratılmış olduğuna göre kendine de, kendi nefsine de belki hırpalamadan yol göstermeyi, hani doğru yolu göstermeyi öğretmek gerekiyor mu diye düşünüyorum. Çünkü ben Münir Derman okuyorum arada öyle. Onda diyor ki hani nefsine zulmetme, onun da senin üzerinde hakkı vardır.
Tabii.
Hani nazik davran.
Ayet var, nefsinize zulmetmeyiniz. Şimdi orada
Nazik davran. Kendini eğitirken, nefsini eğitirken nazik ol. Tıpkı karşındakine olduğun gibi.
evet.
Yani öncelikle kendine saygı ve hoşgörü herhalde veya tolerans.
Tabii. Onun için intihar da etmek hoş değil.
Hı hı.
Çünkü ha bir can aldınız, ha kendi canınızı kıydınız. Zulmetmek de o şekilde. Başkalarına zulmetmeme gibi kendine de zulmetmemek. Orada nefsi emmare kastediliyor.
Biraz da yani şimdi nefsinizi nasıl eğiteceğinizi bilmediğiniz zaman kendinizi de değersiz hissetmeye başlıyorsunuz. Orada hani nefsimi terbiye edeyim derken öyle bir tehlikeli de bir sınır var. Kendinizi de değersiz hissetmeye başlıyorsunuz.
Evet.